iki bin on bir yılı gayet güzel geçti. iki bin on iki yılında da büyük hedefleri var kurumun. Ee, so-, kız, bir tane daha sorunuz vardı ama.
Yani proje aşamasında proje size
Bir dizi, e, inovatif iş modelleri kullanıyoruz projelerimizde. E, tüm ülkelerde marka tescili yapılan marka, az marka var. Onu size söyleyeyim. Yani bizim firmamız katma değer üreten bir firma. Biliyorsunuz tüm kalkınmaların temelinde beyin gücü yatıyor. Bugün dünyayı, e, ilk çağdaki o hani, e, teknolojik anlamdaki gerilikten bugün dünyayı son derece sıra dışı yerlere getirebildiyse insanlık, bunu kuşkusuz beyin gücüyle yaptı. Biz rahatsızlığımız şu, bu beyin gücü genellikle gelişmiş ülkelerde kendine yer buluyor. Bizim gibi ülkelerden beyin gücü transfer oluyor. Biz bir kere bu transferi bin dokuz yüz doksan altı yılından beri durdurulması gerektiğine dikkat çektik. Dedik ki ülkemizin finans, ülkemizin kalkınmasını temin edecek insan kaynağını dışarıya göndermemeliyiz. Peki ama dışarıya göndermedikleri zaman içeride de onları motive edecek, e, ortamlar yok. İşte orada da dedik ki biz beyin göçüne karşı beyin gücünü teşvik ediyoruz. Bir sosyal sorumluluk projesi olarak farkındalık oluşturuyoruz. Daha da öteye geçip proje buluş ve yeni fikirlerinizi destekleriz biz dedik. Hatta bir sloganımız var. Fikrine güvenen gelsin diye. Bu bir meydan okuma aslında. Fikrine güvenen gelsin. Yani gideceğinize biz sizi destekleyeceğiz. Durmanızı arzu ediyoruz, e, manasında. E, tabii, e, on altı yıldır devam eden bir kampanyadan bahsediyoruz. Ve kitle iletişim araçlarını kullandığımız, e, son sekiz yılda da çok yaygınlaşan bir kampanyadan bahsediyoruz. iki bin beş yüzün üzerinde proje başvurusu oldu. Bunun biz tabii ki, e, kendi konularımızda, kendi uzmanlıklarımızda olan kısımlarını destekledik. Biliyorsunuz Mir Holding altı ana başlıkta teknoloji geliştiriyor. Boru teknolojileri, akışkan taşıma teknolojileri, tarım teknolojileri, tıp teknolojileri, yapı ve enerji teknolojileri şeklinde. Bu sahanın, bu bahsettiğim altı başlığın dışındaki teknolojileri, e, desteklememiz zaten söz konusu değildi. Ama desteklediğimiz projeleri A'dan Z'ye destekledik. yirmi sekiz tane proje destekledik. Bugüne kadar sadece bu yirmi sekiz projesinin Ar-Ge'si için, yirmi sekiz projenin Ar-Ge'si için yirmi sekiz milyon T L, ortalama bir milyon T L'den fazla para harcamışız. Bir de bunun endüstriye dönüşüm maliyetlerini düşünürseniz en az bunun birkaç misli de onun için para harcamışız. Ve dolayısıyla biz fikrine güvenen gelsin demekle, e, güçlü duruşumuzu, bu duruşun altını doldurulmasını temin etmişiz. E, kuşkusuz şimdi biz, e, beyin gücünü içeride tutarak, e, İnsan kaynağı ihracını bir kere bizim desteklediğimiz projelerde durdurmuş olduk. Peki bizim desteklemediğimiz projeler e, ya da e, diğer insan kaynağı transferimizde katkımız oldu mu? Hiç kuşkusuz oldu. Çünkü biz bir farkındalık oluşturduk. Çok net olarak dedik ki ülkenin beyin göçü gerçeği e, ne kadar doğru ise bu ülkede güçlü beyinlerin e, motive olabileceği, fırsatların oluşturabileceği de bu ülkenin potansiyelinde gizli dedik. Ve bugün e, görüyoruz ki gerçekten ülkemizin potansiyelinin açığa çıktıkça sözlerimizin altının dolu olduğu gözüküyor. Yani biz e, hem insan kaynağı ihracatını, ihracını engellemiş olduk, hem de insan kaynağının ülkede ürettiği katma değerli ürünlerin ihracatının önünü açmış olduk. Yeni teşvik yasasını e, çok olumlu karşılıyorum. E, özellikle stratejik yatırım kısmı, e, bir de Ar-Ge proje vasfısı olan projeler diye eklenseydi e, çok daha mutlu olacaktık. Çünkü bir şeyin stratejik olabilmesi için mutlaka e, bu ülkenin o projeyi kazandırdığı bir şey olması lazım. Yani her ne kadar ithalat bağımlılığını azaltmak güzel bir şey ama bu ülkenin o projeye katacağı, bu ülkenin e, kurumlarının geliştireceği Ar-Ge faaliyetleri sonucu geliştireceği üretkenliğin de motive edilmiş olmasını eklenmesini arzu ederdim. Belki eklenir. Daha henüz e, detaylar yayınlanmadı. Onun dışında gayet güzel buluyorum. Biz yatırımcı bir firmayız. Bu teşviklerden istifade edeceğiz. Yatırım yapacağız. E, ülkemizde yatırım yapacağız. Dünyada yatırım yapacağız. E, ümit ediyorum ki e, bu yatırımlarımız nasıl ülkemize için bir huzursa dünyanın herhangi bir yerinde yaptığımız yatırım da o ülke için bir huzur olacak. Hem ülkemizi doğru temsil edeceğiz, hem kurumumuzu doğru temsil edeceğiz. Bu manada tüm dünyada markamızı yaygınlaştırmak gibi çok genel bir stratejimiz var ve bu stratejimizin altını doldurmaya çalışacağız.